Merhaba, Foneria T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Merkez Bankası'nın faiz kararını değerlendireceğiz. Biliyorsunuz Merkez Bankası yüzde kırk olan politika faizini yüzde kırk iki buçuğa çekti ve böylece aslında piyasanın beklediği iki buçuk puanlık artışı gerçekleştirmiş oldu. Aslında nereye kadar yolu var bu işin? Herhalde kırk beşleri göreceğiz ki hemen hemen piyasada da herkesin beklentisi kırk beş civarında bir politika faizinin gerçekleşmiş olması. Peki Merkez Bankası'nın bu kararı ne açıdan son derece önemli? Bir kere bir piyasanın beklentisini karşıladı. Bu açıdan e, olumlu bir e, puan aldı. Ha, belki biraz daha yüksek bir artış e, yapsaydı, yani kırk iki buçuk değil de bir beş puan daha yapmış olsaydı herhalde piyasayı şaşırtmış olurdu. E, biraz daha yüksek bir e, oran e, piyasa tarafından e, belki bir şokla karşılaşırdı. Fakat piyasa bunu da severdi, onu da e, söyleyeyim. Ama en azından kırk iki buçukta piyasa beklentilerini gerçekleştirdi. Şimdi burada tabii ki Merkez Bankası'nın artık belirlediği bu faizi geçmiş enflasyon değil de aslında gelecekte beklenen enflasyon üzerinden konuşup tartışmak gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz orta vadeli programda yüzde otuz üç gibi önümüzdeki yıl bir işte enflasyon beklentisi tahmini yapılmıştı. Ama piyasanın beklentisi kırk civarında bir enflasyon. Benim beklentim de kırk beş gibi bir yıllık enflasyon olabilir diye düşünüyorum. Tabii bir yol kazası olmazsa, yani her şey normal bir şekilde devam ederse, Merkez Bankası Başkanı efendim Mehmet Şimşek dediklerini gerçekleştirirse zaten bu olağan gidişte mutlaka ve mutlaka enflasyon belli düzeylere düşecektir. Ama tabii ki o kadar çok fiyatlama davranışları bozuldu ki e, piyasada, maalesef enflasyonu sadece faiz politikasıyla tek başına düşürmek mümkün olmuyor.
Çünkü belirli bir katılık oluşuyor enflasyonda. Bir kere şunu söyleyelim. Para politikası gecikmeli olarak ekonomiye e, bir kere nüfuz eder. Yani gecikmeli olarak etkiler. Tabii ki enflasyonda düşüş göreceğiz. Bu sıkılaşma dediğimiz e, politikanın sonucunda mutlaka içeride talebi baskılayıcı politikalar e, gelecektir. Tabii asgari ücret tartışmaları da yapılıyor bu arada. O da, onu da e, bir parantez içinde iyi izlememiz gerekiyor. Yani e, acaba ne yapacaklar, hangi oranda asgari ücret gerçek e, artışı gerçekleşecek? Bu bizim için önemli bir e, gösterge e, olacak. Ama şunu çok rahat söyleyebilirim. Merkez Bankası'nın şu anda gerçekleştirdiği faiz artışıyla kırk iki buçuk kırk beş, bunun zaten haftalık fonlama maliyetidir e, bu. Yani bankacılık sektörüne haftalık yüzde kırk iki buçukla ödünç verir. Tabii ki bu yıllık faiz. E, dolayısıyla bunun bileşiğini aldığınız zaman e, gene kırk beşlerin üzerine e, taşınır e, bu e, faiz e, oranları. O nedenle bileşik olarak düşündüğünüzde aslında ev, bir yıl sonra gerçekleşecek enflasyonun üzerinde pozitif bir reel faiz anlamına gelir. Bu açıdan Merkez Bankası'nın tekrar iki bin yirmi bir Eylül ayından e, sonra yapılan hatayı telafi edecek şekilde faiz oranlarını yükseltmesi e, bence e, tabii ki enflasyon üzerinde bir etkisi e, ortaya çıkacak. Tabii burada döviz kuru istikrarı son derece önemli enflasyon e, açısından. Çünkü enflasyonla kur arasındaki e, ilişki çok güçlü. Yani kurdan enflasyona e, geçiş çok e, hızlı ve yüksek e, oranda gerçekleşiyor. E, işte asgari ücreti de dediğim gibi göreceğiz, e, onu da bekleyeceğiz. E, belki bu bahane edilerek biraz da asgari ücret e, işverenler biraz da fiyatlarını, e, bakın benim maliyetlerim çok yükseldi, onun için ben de fiyatlarımı artırmak zorundayım gibi bir gerekçeye dayandırabilirler. E, çünkü artık bildik, biliyoruz bu bir iki yıldan bu yana gerçekten yüksek kar marjlarıyla çalışan bir e, reel kesim e, vardı, girişimciler vardı. Tabii her, her sektör için söylemek mümkün değil ama özellikle aksak piyasa dediğimiz, yani rekabetin olmadığı piyasalarda veyahut da rekabetin çok az olduğu piyasalarda girişimciler aslında bu maliyetleri e, misliyle vatandaşa yansıttılar. E, maliyetlerini çok rahat e, çıkardılar. Bir de artı güzel karlar yapıldı. Zaten borsada da e, bunun sonuçlarını çok net bir şekilde e, gördük. Borsa şirketlerinin karlılıklarında da bunları yaşadık. Dolayısıyla e, Merkez Bankası'nın e, Enflasyonla mücadelede sadece faizi politika aracı olarak kullanması tek başına yeterli olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü önümüzdeki yıl, yani iki bin yirmi dört e, ortasından itibaren, Haziran'dan itibaren baz etkileri nedeniyle enflasyonda bir düşüş, yani oranında, enflasyon oranında bir düşüş e, yaşayacağız. Bu düşüş, e, fiyatlar düşmeyecek ama <laughs> bunun altını çizelim, fiyatlar düşecek gibi anlaşılıyor. Fiyatlar artmaya devam edecek ama eskisi kadar yüksek artış olmayacak diye e, söyleyeyim. E, dolayısıyla bu e, çerçevede baktığımızda enflasyondaki bir düşüş belli noktalara kadar e, gelecek. Bu nokta kırk diyelim. kırklardan sonra işte enflasyonu aşağıya doğru çekmek çok çok zor olacak. İşte tek başına artık orada faiz politikası değil. Gerçekten e, piyasadaki işte politik risklerin minimum düzeye inmesi, işte hukuk reformları ile başlayan e, ve bu belirsizliği de ortadan kaldıran, hukukta yaşanan sorunları da ortadan kaldıran e, adımların atılması, daha öngörülebilir politikaların ortaya konmasıyla ancak e, enflasyonu bir kademe daha aşağıya kırktan sonra indirmek mümkün olabilir. Ondan sonra tekrar katılık başlar. Yani tek haneye ulaşmak gerçekten, hani iki bin yirmi altıda biliyorsunuz tek haneyi hedefliyorlar. iki bin yirmi altıda tek haneye ulaşmak çok kolay bir şey değil. Onun için e, enflasyonla mücadelenin temelini aslında bizim toplumsal uzlaşmaya oturtmamız lazım. Yani toplumsal uzlaşma temelinde enflasyonla mücadele e, yapmamız lazım. E, hedeflenen enflasyon doğrultusunda her şeyi kanalize etmek lazım. Dolayısıyla bunu yaptığımız zaman ancak enflasyonu e, insanlar inanır. Aa bak düşecek, e, fiyat e, e, artış oranı düşecek, e, fiyatlar artık eskisi gibi hızla artmayacak. O zaman biz de makul e, oranda kar yapalım veyahut da makul oranda fiyatlarımızı belirleyelim diye bir uzlaşım e, sağlanmış e, olacak. Yoksa sadece her şeyi Merkez Bankası'nın efendim e, faiz kararına bağlamak çok mümkün değil. E, özellikle reel kesimin daha verimli çalışarak, iş gücü verimliliğini artırarak, e, daha çok yatırım yaparak, işte otomasyonla ve diğer teknolojik yatırımlarla destekleyerek bir kere verimliliği çok hızlı bir şekilde artırması lazım. Arz kanallarının çok iyi işlemesi e, gerekiyor. Biz burada talebi kontrol ediyoruz ama hiç arzı konuşmuyoruz. Yani reel kesim nasıl üretim yapacak, ne yapacak? E, şu anda biz kredi sıkılaşması yapıyoruz ama bu kredi sıkılaşması e, acaba özellikle üretici kesimin ihtiyacı olan gereksinimi sağlamıyorsa, karşılamıyorsa o zaman reel kesim nasıl e, üretimini artırıp e, destekleyecek arzı? E, bu çok kolay e, verilecek yanıtlar değil bu sorulara. E, dolayısıyla e, biraz daha önümüzdeki dönemde atılacak adımları görmemiz lazım. Ama en önemlisi önümüzde tabii ki bir de yerel seçimler var. Yerel seçimlere doğru eğer bir gevşeme ortaya çıkarsa, e, yani şu anda tabii böyle bir şey yok. En azından politika metninde de bunu gördük. E, sıkılaşmanın devam edeceği yönünde bir beklenti oluştu. E, eğer bu yerel seçimler bahane edilerek biraz e, genişleme başlarsa tekrar farklı bir fiyatlama davranışı ortaya çıkar ve e, o zaman işte gelecek sene o kırklı rakamları da e, bulabilmek e, çok kolay olmayabilir. Dolayısıyla e, sadece Merkez Bankası değil, Merkez Bankası kararlarının dışında birçok göstergenin bundan sonra çok yakından izlenmesi e, gerekiyor. Asgari ücret gibi, yerel seçimlerdeki durum gibi. Bir de tabii e, özellikle swaplar son derece önemli. Swapların açılıyor olması lazım. Çünkü hep yabancı bekliyoruz ama swaplar nedeniyle yabancı e, son derece isteksiz e, gelme e, konusunda. Bunu da herhalde e, özellikle yerel e, yönetim seçimlerinden sonra göreceğiz diye düşünüyorum.